Savunmuyorum. Ben tam tersine Sinan Bey'in anlamadığı bir Türk tezinden bahsediyorum. O da şu. Ben başka bir ulusu ezen bir ulusun özgür olamayacağını çocuk yaşta öğrendim. Ve ben artık özgür olmak istiyorum. Yani ben Kürt ulusunu Türk ulusunun mensubu olarak ezen olgunun parçası olmak istemiyorum. Benim savunduğum tamamen Türk tezidir.
Şimdi kimse
Ama Sinan Bey'in anlamadığı tarzda, anlayamayacağı tarzda bir Türk tezidir bu.
ben gayet iyi anlıyorum, kusura bakmayın. Sizin anlamadığınız şudur.
Siz toptancısınız Sinan Bey.
Kimse Kürtleri ezelim demiyor burada. Tam tersine. Kürtleri en çok sevenler bu ülkenin kurucu unsurlarıdır. Neden? Çünkü Kürt'ü dışladığın zaman onu zaten itiyorsun. Tam tersine kucaklamak lazım. Şimdi anayasaya Kürtler eşit bir vatandaş olarak yazılmalı deniyor. Peki eşit vatandaş değiller mi? Eğer mesele yazmaya başlayacaksa sayın...
Eşit vatandaş yazılmalı değil. Anayasanın, bilmiyorum, bağışlayın araya girdim ama anayasanın ruhundaki
Etnik kör olması gerekir diyoruz aslında.
Şimdi bakınız.
o Türklük kavramından
O Türk kavramının ne olduğuna da bakmak lazım. Amerika'da, Amerikan Anayasası'nda Hispanikler nüfusun neredeyse yarısından çok olmaya başladı. Onlara ayrı bir statü mü sunulmuş? Hayır. Türkiye'de Sayın Başbakan 30 küsür etnik unsur saydı. O zaman hepsini mi yazmak lazım? Yani bunun neticesi nedir? Federatif bir Türkiye. Dolayısıyla da artık karnımızdan konuşmanın manası yok. Ne istiyoruz? Açıkça ortaya koymamız lazım. Federatif bir Türkiye mi istiyoruz? Federatif bir Türkiye olacaksa eğer bu takdirde Güneydoğu bölgesi ayrı bir coğrafya mı olacak? Eğer öyle olacaksa peki batıdaki ne olacak? Dolayısıyla burada son derece tehlikeli bir iş yapılıyor.
anladım.
Son derece tehlikeli bir iş yapılıyor.
Bakalım biraz aydınlatmaya çalışalım. Altan Bey, birçok soru.